Ayrı iniyor.
Oğlum nereye atıyorsun ya? Açığa düştüler.
Aa, onlar bayağı ayrıldılar ha.
Fury'yi alacaklar. Silah bulursanız hani.
Oo, ben onun önündeki evlerdeyim.
Sen uzun.
Silah verir mi hiç?
Sen. At oraya bir yer görme.
Silah olsaydı iyiydi.
Bak adamlar çıktı alo. Wey.
Uzi var burada.
Benim silah yok ya.
Niye silah yok? İki tane Uzi var bu evde.
Watch out!
İki oldu.
Jerry geliyorum dayan. Abi geldim geldim.
Ana.
Ne oldu Jerry?
Benim kilimi çalmak ha.
Yukarı çıkıyor abi.
Aa, abi dürbün lan.
Abi evin dışında. Yok.
Sola geçti.
Ya nasıl düşmüyorsun Allah aşkına ya.
Nasıl ya?
Bir daha kaldır kafanı.
Sola açtı biri.
Adam görme kapandı, atıyorum bir tane.
At oraya.
I need a weapon.
Ben şimdi bayılacağım.
Sefa o kayadakini alırsın ha.
Göstersene.
Abi gitti, o arkaya gitti ya.
Bora göster. Bora kafayı göster.
Ben gösteriyorum.
Abi ne?
Gösteriyorum da çıkarmıyor. Daha dur şöyle yapayım şöyle. Gösteriyor.
Bomba var mı?
Yok yere.
Abi hafif sollu gösterirse vururum.
Bende tabanca var zaten. Tabancayla geldim ben.
Şunu tam bakabilirsen ben.
Arkadaki var silah bulmaya gitti.
Abi niye tutmuyorsunuz siz onu o zaman?
Abi tutamadık.
Bir kişiydi zaten.
Atıyorum bir yere yer görmeyi.
O tarafa attım. Gelirse görürüz.
Orada hala ya.
Bora dur bakayım M16 buldum. Bir daha göstersene. Kafaya iki tane headshot yerse var.
Gösteriyorum.
Çok açık gösteriyorum ama o vurmuyor.
Bu
Arkadaşlar bekliyor kesin.
Dikkat edin.
Yeri sıkıyoruz değil mi?
Sıkın ya.
Yeri kayboldu benim adam görme. 20 saniyesi var.
Bakın.
Baygın.
Hangisi?
Basıyoruz mu?
Ev, bina, çatı.
O evde bir tane vardı, giriyorum ben.
Önümde.
Nerede?
Önümde abi de bot mu bilmiyorum.
Neredeyim ben ya?
Bot bot.
Watch out!
Nasıl bot?
Oğlum nasıl vuruyor?
Gel bakayım botmuş. Öyle bir uzi sıkışı yok yalnız. Tek kalan adam yok mu?
Geri mi gelmiş?
Tava var mı tava?
Tava yok abi, molotof.
Havaya otomatik atmıyor ya.
Vereyim mi? Al yerim. Abi ama baktım evin yanında durmuş. Bir de böyle eğilmiş. Hiç hareket yok. Ondan dedim ben. Zaten vuramadı da. Yani bayıltamadı.
Ya Allah.
Arkam dönük.
Kaybol lan. Minisi var.
Ya Asya'yı da bombalamazsın ya.
Sövüyor mu acaba bakayım? Şöyle mi? Ölüler konuşabiliyor mu?
Mini mi var? M16'dan iyidir. Alayım onu.
Ben.
Jerry 762. Gel.
Sağ olun ya benim yerimi adınız için.
556 var mı?
Enerji,
556 isteyen var mı?
Al 556 attım.
Yok.
140 tane attım buraya.
I got supplies.
İsteyen var mı?
enerjileri almıyor musun?
Bende var ya 5 tane. Ben enerjiler alın.
Eğer almazsın fazla oldu.
Kit atarım, 4x atarım, 556 atarım.
Ha. 4 alayım bana.
Ben kaset alırım iki tane isteyen var mı? Kaset.
Var alayım 4'ü. Kaset atarım ben de.
Gel şöyle.
O 4 yok mu zaten?
Marked a location.
Vallahi şu evde vardı sanki ya. Al yere.
Aşağıdaki araç var. Aşağıdaki araç onlar büyük ihtimalle. Değil mi?
Aynen aynen. Burada beyaz bir şey gördüm.
Yok.
Adam var. Vallahi bayağı vurdum ha. M4'ü çekin.
İnşallah. Şu bombaları alabilir miyim ben ya?
Bu M4'ü alan yok mu?
Vallahi M762 MK oynuyor.
Peki yani 7.62 aldım yine.
Çok güçlü.
Çekmiyor.
Bu arada.
Benzin bitti. Bu niye durdu ki tek başına?
Ben kalabalık sandım.
Benzinli.
Oyun yandı yandı.
Abi kesin geliyorlar.
Çok açık ya bu sis. Atayım mı yere?
Ben attım bir tane. Jerry ne yapıyorsun? Jerry.
Abi nereden vuruyor?
Gel gel.
Lan geri çek.
Ulan buradan bir çıkayım.
Aracı patlatacaklar. Beyler beyler beyler.
Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Ya tut artık. F basmıyor ya.
Ben
Tamam sisledim her yeri.
Aracı açılın da patlatayım ya.
gelecekler ha. Hazır ol.
Abi bir tane atıyorum ileri.
O küçük saman balyasını buraya koyanın 7 sür.
Şu tepeyi alsak mı ya?
Watch out!
Geçilir mi?
Arkaya arkaya aynen.
Geldi.
Geldi geldi geldi. Buggy geldi sola. Adam yorum atıyor.
Bomba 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 bomba.
Ya oğlum nereden çıkıyor bu? Bora Bora Bora.
Watch out!
Bora. Saman arkası.
Gördüm mü?
Ya ne?
Ya abi ya. Ya o nasıl geldi oraya oğlum?
Jerry araç arkası.
Bir dakika. Bora alabiliyor musun?
Var ya. Bora gelemez.
Jerry sis atacağım bir dakika.
Tamam.
Allah kahretmesin ya.
Sis attım. Ferko adamı gördüm de o da bana vurdu aynı anda ya.
Oğlum açıkta
Oğlum ben diğerine oynuyordum. O sıktı. Göremedim ki.
İki kişiymiş oğlum. Ben soldakini bombayla aldım. Arabayı patlatıp arabayı cover yapsaydınız ya. Niye? Sen kötü yakalanmışsın oğlum orada.
Abi ne bileyim ya. Görünce direkt şey işaretledim.
Orada hatayı üstleniyorum da abi. Saçmalık ya. Ne takılıyor oraya ya?
Ha, harbi bir de onu koymanın ne anlamı var oraya?
Kötü yok. Ben Jerry gidiyor sandım oğlum. Bende problem var.
Ben gidiyordum oğlum. Ben geri
<laughs> Sefa diyor ki Jerry Jerry. Ben gidiyor sandım abi. MS yükseldi oraya.
Tamam ben geri çıkıyordum da bir baktım buggy gelince durdu.
Abi al aldım.
Soldaki. Lan ben nerede vurdum bu adamı? Görmüyor musun?
Senin drop'ta ne vardı?
Ben almadım.
Al ben aldım.
Pek bir şey yok bana bunlarda ya.
6'yı çekeyim ya.
Yok mu hiç 4x falan ya. Abi bir tane daha drop düştü abi dibimize.
Ya şu bombayı alacağım alamıyorum geliyorum ya.
Enemies ahead!
Aa buggy gidiyor drop'a. Bak şurada.
Enemies ahead!
Aracımız yok, ne yapacağız?
Abi yakın yakın. Bak drop'ta sıkalım tarayalım.
Sık sık göremiyorum ben. Sık sık.
Alırsınız abi.
Abi ne oluyor? Oğlum kasma ya.
Bora canı az ya. Bora kaç.
Jerry görme mi attı? Ne attı sen mumu mu? Ya, bir şey yok gidemez o. Allah Jerry.
Sis sis sis.
Ya sağdaki
Baydım onu baydım da.
Enemies ahead!
Sis
İşaretleyemiyorum.
Arka.
istiyorum.
Bitirecekler.
Yapma be. Kazandık. Bora açıktasın, Bora açıktasın, Bora.
Yeri aldım soldakini.
Ya ulan o baygın mı zaten?
Sis attım da. Sisteyim ben şu an.
Abi bak yukarıdaki yatıyor. Yukarıdakini tek atarsın. Adamsın. Bitirsene onu.
Bora göremiyor musun?
Jerry şu soldaki kayaya geçeceğim, kabuğum yok.
Aa bitir onu.
Mermi gitmiyor lan. Mermi gitmiyor.
Ya ben bir res atayım. Vallahi çok kötü bu. Kasmayla oynanmaz ya. Ya kendi internetimde ya bir de.
Allah'ım yarabbim ya. Ne durumdasın Bora?
İyiyim ya şu anda.
Buggy almamız lazım.
Bir sis atıp koşacağım ben ona.
Nasıl lan?
Şimdi koşuyorum Jerry.
Baydım Bora. Ne diyorsun lan? Uçalım mı onların üstüne?
Uçalım Jerry de bu buggy'nin tekeri yok Jerry. Uçmaya müsait değil.
Yapma ya, yapma ya.
Şu ileride Toros var Jerry.
Ver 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 bana ver bana ver. Nerede ileride nerede?
Hemen önümüzde.
Bana bir ders verelim gel.
MK'yı otoyu çekmişim ki.
Bir bayarsak var ya. Şöyle oynayalım ya. Bir bayarsak uçarız. Bora gördün mü?
Gördüm Jerry.
Bir tane vurdum.
Ya ben de vurdum Jerry, ben de vurdum. Aa, beni baydı ya, tek attı.
Al işte.
Ev tutmuyor.
Şu an.
Sen baydın mı?
DP ile full headshot vurdu ya.
Sağdakine vursam var ya. Ne yapıyorsun lan?
Yeri vurdum bir tane de. Tam ona sıkarken alırdım onu ben. Ya.
Bora bizim araba. Oraya falan gidiyor. Açıklarımızı bir yere almış. Nerede lan?
Bu da verdiydi Jerry.
Watch out! Marked a location.
Tarafa bak da.
Jerry alan dışı. Bora yanan aracı sağında.
Evet. Şakoya şaklattık.
Anlıyorum.
Ne yapıyoruz Jerry, alanı ver.
Bora 10 leş var. Araba nerede?
Ama bende de sıfır var Jerry.
Sefa bu şey hatırlıyor musun Sefa? Bu alanı. Geçen sefer One Man Squad yapma. Gene aynı yere verdi bak. Gene oyunu şey yapacaklar ya. Bora oyun yandı bak.
Bu sefer tek. Bu sefer tek değilsin.
Ya paralı askerim var.
Nakarlı iş yapar. Nakarlı iş yapar.
Solumuzdaydı Bora, ben hemen biraz daha sola gireceğim.
Tamam Jerry. Lan yere düştü. Elim terliyor ya.
Bunlar iki kişiydi. Evet.
Arkaya dikkat Jerry.
Sanmıyorum Bora, bunlar önümüzde. Bizim iki tane lavuk. Aa gördüm Bora.
Geldim.
Hazır mısın? Ready?
Jerry alırsın onu.
Hazırım.
Ama
Gitti o sağdan geliyor.
adam Jerry bastı mı?
Oynadım o sağdan.
Delirttin lan beni.
Ulan ben squat mısın be?
Yol al lan. Yol al lan. Hadi bak.
Jericho ve 762 serbest.
<laughs> Sefa bu sefer oldu lan.
Ufak da olsa bir emeğim geçti. Sıfırleş.
Ama diğer seferde sen aşağıdaydın Jerry.
Aynen gördün mü? Üstü olunca vuruyoruz kırbacı. İyi ya, güzel oyun. Pastalar benden.